Başlasın video. Sesli sistem kurdum da. Video devam.
Ladies and gentlemen, greetings from the Eurovision night. Our next band is from Turkey. BEGE and Emir Taha, Bir Siktir Git.
<laughs>
İyi akşamlar. That's good evening in Turkish. <laughs> Now, I know what you're thinking. Two Ken dolls roaming the streets of Istanbul? Maybe they're looking for a new hairspray. Well, I'm sorry to disappoint, but there'll be no appearance from Barbie tonight. Just our boys Berkcan Güven and Emir Taha with their next tune, Siktirin Gidin. <laughs> Best of luck, boys. Turkey's counting on you. Hoppa!
Buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Skari skari ışınla beni. Mikro hesap işim yok benim. Bu ortam etti beni agresif.
Umurumda da olmaz hiçbir şey. Yapamazsın beni etiket. Her gün olay, her gün tehlike. Önemli olan da netice, yeah. Hatuna bir bak derim oh yeah. Bir günümüz hype, bir gün low yeah. Aramızda fark, bu bir show yeah. Ama gelmedim oltana ya bir siktir.
Buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim.
Oğlum çok iyi lan klip.
Ortam etti beni agresif. Skari skari ışınla beni. Mikro hesap işim yok benim. Bu ortam etti beni agresif.
Silmişim bak ihtisası ihtimali olmasın da şiştim artık, bitti şansım, ihtirasım olmasın. Umurumda mı uyandın, sikmişim bak intibamı. Hiçbir tatlı keyfimi getiremez modumu, siktin attın ihtişama fikti. Bozduk biz ittifakı, albümümse hitlist. Seninkiyle bir değil, yakınma düşen tek şey olsun da sade lipstick. Bek efendi tarih, bu da emir tafik.
Buna demiş, o da şuna demiş.
12 points go to Turkey.
Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif.
Fırat Albayram'a ben Allah belamı versin Fırat Albayram diyecektim, bak ağzımdan aldın ha. Hep böyle alır mısın ağzımdan? <laughs> Hep bu huyun var mıdır yani genellikle? <laughs> Gerçekten Fırat Albayram'a benzemiş ya.
Skari ışınla beni. Mikro hesap işim yok benim. Bu ortam etti beni agresif.
10 points.
Yıldızlarla raks. Yeah, Elon Musk gibi kafam Mars. Bro. Dört yaprak yonca bitmez şans. Bitmez şans. Yeah, onca adam erir marşa bas.
Ya ya. 10 numara.
Bence klip çok güzel olmuş. O retro havası. Batuhan. Siktir git.
Evet.
Batuhan.